Ya diyorum ki
Kuş sıçtı. <laughs> Ne diyorsun?
biz kuyumcular çarşısına bir gitsek mi? Hani bana hep bir ilginç gelmiştir yani kuyumcular.
Lan doğru. Aa bak toplumun bütün sinir uçlarına dokunan tek meslektir kuyumculuk. Caner'cim benim senin bu yönüne olan ilgim arttı ha.
Vay be Caner.
Allah belanı versin Kazım.
Bakayım.
Vay be Caner. Vay be Caner.
Vay be Kazım. Konuya diyorum girsek mi Kazımcığım?
Bu aralar cumaları görünmüyorsun. Hoca efendi geçen hafta vaazda sana değindi.
Bana mı değindi?
Evet sana değindi. Caner kardeşimizin eli ayağı kesildi dedi. Dikkat edin deist meist olmasın dedi.
Deist meist hadi kardeşim herkes işine baksın hadi.
Vay be Caner.
Vay be Kazımcığım. Kazım. Git.
Vay be Caner. Vay be Caner.
Aşık olacaksın.
Ay ya Kahin Hanımcığım açıkçası <laughs> demokrasinin yeşereceğine bile inanırım. Ama buna inanmam. <laughs> İşte şimdi saçmaladın. <laughs> Ay.
Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Toplanın.
Vay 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 vay. Selamünaleyküm Cemil Usta. Ne var ne yok ya, hayırlı işler. <laughs> Ya şu yakışıklığa bir bakar mısın Allah aşkına? Ya sen Allah'ın bir lütfu musun ya? Hayırdır sen kimsin? Nesin sen böyle? <laughs> Ne var ne yok? Şş, dikkat et bak Cemil Şef köfteye fısıldar. Onu söyleyeyim. Abi gelemedim biliyorum ya. Biliyorum gelemedim. Abi çok yoğun bir tempodaydık. Yani anlatacağım ben sana zaten. Ama ben daha sık gelirim, beni biliyorsun. Ben daha sık gelirim, telafi ederim yani. Şimdi ne diyeceğim sana? Biz diyoruz ki bir video çekelim, YouTube'a atalım. YouTube'u biliyorsun. YouTube'a atalım diyorum. Oradan hani yürüyelim. Zaten bu etçiler biliyorsun yeni moda artık. Yani sosyal medyadan yürüyor. Hani güzel bir video çekelim sana, ünlü yapalım seni. Ne diyorsun? Yani bakarsın videomuz uğurlu gelir. Tezgahın önü kuyruk oluşur yani. Bilemezsin. Uydu mu?
Ah, çekiyorum yani.
Tabii çekiyorsun.
Tamam. Allah Allah Caner. Sen resmen toplumsal bir kazanımsın ha.
Sen de.
Başlıyorum. 3, 2, 1, kayıt. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Hoş geldin.
Otursaydınız hani ayakta kaldınız ama.
Yok yok. Böylesi daha münasip.
Peki. Arkadaşlar öncelikle uzattığım zeytin dalının bir ucunu tutup buraya gelmiş olmanız, ortak uzlaşı ve beraber yaşama formu bağlamında gerçekten çok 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 kıymetli bir adım. Size çok teşekkür ederim. Yuvanıza hoş geldiniz.
Vallahi pek hoş gelmedik be Hülya'cığım. Acı sözlerin kalbimizin çeperlerinde bazı sızılara sebebiyet verdi.
Tamam lan sen de uzatma hadi. Öpüşün barışın. Olmaz öyle, kız elini uzattı.
Oğlum, sen de var ya çok ciddi karakter problemi var ha.
Ulan Stanislavski var vallahi ya. Benim var ya karakterli duruşum 3,5 saniye. Genetikmiş, babamdan geliyormuş. Hani ben de sonradan öğrendim. Hemen dönüyorum ya.
Ay tamam hadi ama. Hadi.
Hadi hadi.
Öpüşüp barışalım.
Hadi oğlum
Hadi.
Ya yok.
barışın lan. Oğlum o kadar yol geldik buraya.
Ya bir bırak ya.
Hadi abicim bak sen.
Ya bırak. Ya Hacı abi bırak Hacı abi.
Beni mi kıracaksın? Beni ezersin.
Ya bir durun be. Bir dur bir be.
Ezersin beni.
Ulan şu beraber yola çıktığım arkadaşlarıma bir bak ya.
Caner, uzattık işte zeytin dalını, uzatma.
Vallahi Hülya'cığım, eğer had bildirme pozisyonundan vazgeçmezsen bu yara kapanmaz. Uyandırayım.
Müsaadenizle ben tost yiyemiyorum. Glutene alerjim var.
Diğerleri hadi neyse ama seninle geç kalmaya dayanamazdım.
Nasıl?
Nasılını sonra konuşuruz. Şimdilik zıt kutupların birbirine çekilmesi diyelim.